Tüketimi azalt, reuse, yeniden kullan, recycle, geri dönüştür kavramlarına bakmaya çalışacağız. Bunlar nedir? Bu sıralamanın bir önemi var mı? Sosyopolitik kararlar ve reklamlar sürekli recycle yani geri dönüştür basamağına odaklanıyor. Acaba bu basamağa gelene kadar eğer bu konularda ciddiysek daha önce yapmamız gereken farklı basamaklar var mı? Bunları yapay zeka üzerinden sorarak beraber sorgulamaya çalışacağız. Peki reduce, reuse, recycle yani tüketimi azalt, yeniden kullan ve geri dönüştür kavramları nedir diye sorduğumuzda çevreyi korumak ve sürdürülebilir bir yaşam için çok temel bir yaklaşımdır. Basitçe açıklayayım. Reduce, tüketimi azalt, daha az tüketmek, gereksiz şeyleri satın almamak ve enerji israfı azaltmak demektir. Örnekler: marketten plastik poşet almak yerine bez çanta götürmek, ihtiyacın olmayan kıyafetleri almamak, musluğu açık bırakmamak, kısa duş almak, amaç başta atığı oluşturmamak. Reuse, yeniden kullan. Bir ürünü tek kullanımlık değil, tekrar tekrar kullanmak. Örnekler: cam kavanozları çöp atmak yerine saklama kabı olarak kullanmak, ikinci el eşya almak ya da başkasına vermek, tek kullanımlık kahve bardağı yerine termos taşımak. Amaç ürünün ömrünü uzatmak. Recycle, geri dönüştür. Artık kullanılamayan ürünlerin, atıkların ham maddeye dönüştürülmesi. Örnekler: plastik şişeleri geri dönüşüm kutusuna atmak, kağıt ve kartonları ayrı toplamak, metal kutuları eritip yeniden üretime sokmak. Amaç atığı yeni bir ürüne dönüştürmek. Kısaca reduce, tüketimi azaltmak, daha az tüket, reuse, tekrar kullan, recycle, geri dönüştür. Bu sıralama da önemlidir. Önce azaltmak, sonra yeniden kullanmak, en son çare olarak geri dönüştürmek. Peki sıralamanın çok önemli olduğunu belirttin. O halde neden reklamlar ve politikalar özellikle recycle kısmına odaklanıyor? İlk adım olan reduce yani daha az tüket, daha etkili, doğru ve odaklanılması gereken basamak değil mi diye sorduğumda bakalım ne yazmış? Reduce, tüketimi azalt en etkili basamaktır. Çünkü daha baştan atığın ortaya çıkmasını engeller. Ama pratikte neden recycle, geri dönüşüm daha çok vurgulanıyor? Birkaç sebebi var. 1. Ekonomik çıkarlar. Daha az tüketmek yani reduce asla şirketlerin daha az ürün satması, daha az ürün şirketlerin aslında şirketlerin daha az ürün satması anlamına gelir. Bu da onların işine gelmez. Çünkü karlılık oranları düşer.
Ama recycle şirketler için yeni bir pazar yaratır. Geri dönüşüm tesisleri, ambalaj toplama, eko etiketli ürünler. Böylece sistem hem üretmeye hem de kazanmaya devam eder. Örneğin Coca-Cola ya da Nestle şişelerimiz geri dönüştürülebilir diyerek marka imajını güçlendirir ama insanlara daha az iç demez. Siyasi kolaylık, insanlara daha az tüketin demek hem bireyler hem de politikacılar için zor bir mesajdır. Çünkü alışkanlıkları değiştirmek gerekir ve bunun bazı sonuçları da kısa sürede bazı sonuçları da olabilir. Ama geri dönüşüm kutusuna at demek kolay, basit ve kimseyi rahatsız etmez. Bu nedenle devletler genelde geri dönüşüm kampanyaları yapar ama tüketimi azaltma konusunda daha az politika üretir. Üçüncüsü psikolojik rahatlama, greenwashing etkisi. İnsanlar alışveriş yapmaya devam eder ama kendini geri dönüşümle sorumluluk sahibi hisseder. Bu da bir tür vicdan rahatlatma etkisi yaratır. Halbuki atık zincirinde en küçük etkiye sahip olan aşama genellikle recycle. Çünkü her şey geri dönüştürülemiyor. Enerji harcanıyor, kayıplar oluyor. Önemli fark: reduce azaltmak sorunun köküne iner, en etkili çözümdür. Reuse yeniden kullanmak tüketimi biraz yavaşlatır. Recycle en son çaredir, yani en az etkili olandır. Ama reklamlar ve politikalar recycle'ı öne çıkarır çünkü ekonomik ve politik açıdan daha kolaydır. Özet, evet, senin dediğin doğru. İlk adım olan reduce en etkili olandır ama sistem ve alışkanlıkları değiştirmek istemediği hem de kazanca devam etmek istediği için geri dönüşüm daha çok vurgulanıyor. Bireysel ve toplumsal olarak reduce, daha az tüket basamağını ön plana çıkarmak ve sosyopolitik olarak adım atmak için neler yapabiliriz? Basit ve yalın bir şekilde anlatabilir misin? Bireysel olarak atacağımız adımlar bir yere kadar etkili ama daha az tüketmek gerçekten güçlü bir değişim için toplumsal ve politik boyutta kazanmalı. Basit şekilde iki düzeyde ayıralım. Birincisi, birinci düzey günlük yaşamda yapabileceklerimiz. Alışverişi azalt. En etkili yöntemlerden biri. Bu bizim için gerçekten ihtiyaç mı yoksa arzu mu? Bunun sorusunu cevaplamak. Yapılabilecek bazı adımlar var. Mesela bir gün beklenebilir, 2 gün beklenebilir. Büyük bir eşya alıyorsanız bir ay beklenebilir. Bunun sonucunda tekrar düşündüğünüzde, gözden geçirdiğinizde evet bu ihtiyaç diyorsanız almak gerekebilir gibi yöntemler var, araştırılabilir. Gerçekten ihtiyacın var mı diye sor. Örneğin yeni kıyafet almak yerine eskisini tamir etmek, tek kullanımlı bırak, plastik şişe yerine termos, kağıt havlu yerine bez kullan. Enerji ve suyu azalt, gereksiz ışıkları kapat, kısa duş al.
Az et, daha çok bitkisel beslen. Çünkü et üretimi çok büyük su ve enerji tüketir. Burada vegan ol, vejetaryen ol değil. Haftada örneğin 5 gün tüketiyorsanız 3'e düşürün. 3 gün tüketiyorsanız 2 güne düşürmek de bir çözüm olabilir. Paylaşım kültürü, kitap, alet, kıyafet paylaşımı ya da ikinci el kullanmak. Küçük alışkanlıklar bireysel tüketimi azalt kültürünü normalleştirir. Toplumsal ve politik düzeyde sosyopolitik adımlar, tüketim yerine dayanışma, kooperatifler, paylaşım ekonomisi, örneğin kıyafet kütüphanesi, eşya paylaşım uygulamaları, yerel yönetim politikaları, belediyelerin tek kullanımlık ürünleri yasaklaması, su, enerji israfını azaltacak teşvikler vermesi, eğitim ve bilinç, okullarda az tüketmek konusunda derslerde işlenmesi, reklam kültürüne karşı farkındalık, reklamların sınırlanmaları, reklamda sınırlama diyelim, daha çok tüket sloganları yerine bilinçli tüketimi teşvik eden politikalar, örneğin fast fashion reklamlarının kısıtlanması, siyasi baskı, vatandaşların politikalardan daha az tüketim odaklı yasalar talep etmesi, örneğin tek kullanımlık plastik yasağı, enerji verimliliği standartları. Burada son basamak şöyle önemli. Siz toplumda neyi talep ediyorsak doğal olarak, sosyopolitik olarak ya da siyasi olarak biz bunların karşılığını görüyoruz. Bunun tersi durumları tarihte az olarak görüyoruz. Biz de çok şanslı bir milletiz. Mesela Atatürk de böyle birisi. Biz toplum iyiyi, gelişimi, çağdaşlığı talep etmese bile bu yönde adımlar atarak gerçekten de belli bir seviyeye getiriyor. Burada şunu söylemeye çalışıyorum. Önce halk olarak, taban olarak bizler vatandaş olarak bilinçlenirsek buna yönelik eğilimlerde sosyopolitik çevrelerde görünecektir. Ama bireysel bazda önce bizler bilinçlenip bu konuda adımlar atıp daha sonra bunun sosyopolitik yansımalarını görebiliriz. Şimdi oturduğumuz yerden politikacılardan beklemek gerçekçi bir çözüm değil. Ne yazık ki. Bireysel olarak uğraşan siyasetçilerimiz var ama çok azınlıktalar. Özet, bireysel olarak ihtiyaç sorgulamak, tekrar kullanmak, paylaşmak, toplumsal olarak politik baskı, eğitim, dayanışma kültürü, reklamların sınırlandırmaları. Böylece daha az tüketme sadece kişisel bir tercih değil, toplumsal bir norm ve politik bir hedef haline gelir. Peki son olarak şu arada şöyle bir kelime geçti, greenwashing diye. Son olarak attığımız adımların greenwashing mi yoksa gerçekten etkili yöntemler mi olduğunu nasıl anlayabiliriz?
Güzel bir kapanış sorusu. Çünkü gerçekten reduce, azaltmak odaklı adımlar ile sadece greenwashing nedir? Yeşil görünen ama aslında etkisiz ya da yanıltıcı yöntemler arasındaki farkı görmek zor olabilir. Basit bir kontrol listesiyle ayıralım. Greenwashing nasıl anlarsın? Odak tüketimi azaltmak değilse, daha çok al ama geri dönüştür mesajı veriyorsa, örnek fast fashion markası ekolojik koleksiyon çıkarıyor ama hala milyonlarca yeni ürün sergiliyor. Her ay yeni bir koleksiyon sergiliyor fakat bizler geri dönüşüme destek veriyoruz gibi ne diyelim kampanyalar. Şeffaflık yoksa, veriler, raporlar, gerçek etki ölçümleri paylaşılmıyorsa, bunların nasıl paylaşıldığı, verileri nasıl alındığı da tabii ki bir sonraki adımda incelemek lazım. Yan etkiler gizleniyorsa, örneğin biyoplastik ambalaj doğada çözülüyor deniliyor ama sadece özel şartlarda çözülüyor. Sorumluluk tüketiciye yıkılıyorsa, şirket sorun sizde geri dönüştürün diyor ama üretim şeklini değiştirmiyor. İmaj kampanyası ise reklamı çok, etkisi az. Peki gerçekten etkili yöntemler nasıl anlaşılır? Azaltmaya öncelik veriyorsa, daha az üretim, daha az tüketim teşvik ediliyorsa, örneğin tek kullanımlık ürünleri tamamen yasaklayan politikalar, somut ve ölçülebilir hedefler varsa 2030'a kadar plastik atığı %50'ye azaltacağız gibi, tabii bunun sahada somut karşılıklarının da olması gerekiyor. Üretim zincirinde köklü değişiklikler varsa sadece ambalajı değil, üretim yöntemlerini değiştirmek, ambalajların üzerinde yeşil rengi görmek değil, asıl bu ambalajın arka tarafında işleyiş sırasında köklü değişiklikler var mı? Toplumsal fayda sağlıyorsa, yerel üretici destekleniyor, dayanışma ekonomisi kuruluyorsa, bağımsız denetim varsa, etkiler sivil toplum, akademi ve bağımsız kurumlarca doğrulanıyorsa, yani güçler ayrılığı olup bunun güçler ayrılığından kastetip denetimi açık bir şekilde tarafsız kişiler tarafından da sağlıklı bir şekilde denetleniyor mu gibi ne diyelim kıstaslar. Kısaca hatırlayacağın ayrım daha az tüket diyorsa etkili olma ihtimali yüksek. Aynı tüket ama biz çevreciyiz diyorsa büyük ihtimalle greenwashing olabilir. Peki beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.